Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere burada görmüş olduğunuz minyatür hamburger yapacağım. Bunun için malzemelerimiz, burgeri alayım. Neyse. Sarı oyun hamuru. Ben bunu kırmızı ve yeşil karıştırarak yaptım. Köfte rengini vermeye çalıştım ama pek olmadı. Neyse işte böyle bir renk. Daha sonra yeşil oyun hamuru. Bir de kırmızı oyun hamuru. Lazım olanlar bunlar arkadaşlar. Şimdi hemen yapılışına bak. Arkadaşlar öncelikle sarı hamurumuzdan iki parça kopartıp yuvarlak hale getiriyoruz. Yani şu şekilde aynı boyutlarda olmasına dikkat edelim. Bu şekilde bir tane daha yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Şimdi buna birazcık, yani ikisine de bastıracağız ama birine biraz daha fazla, birine biraz daha az. Ben buna biraz daha fazla bastırdım. Çünkü biri alt biri üst olacak. Buna biraz daha fazla bastırdım. Buna biraz daha az bastırdım. Bu şekilde. Daha sonra bunları köşeye koyuyorum. Daha sonra kırmızı oyun hamurumdan bir tane yuvarlak yapıyorum. Bunlardan biraz daha küçük olmalı. Yaptım. Şimdi buna da bastırıyorum. Buna biraz fazla bastırabilirsiniz veya az da bastırabilirsiniz. Fark etmez. Ben biraz fazla bastırdım. Bunu da köşeye alıyorum. Daha sonra yeşil galiba. Evet, yeşil hamurumu alıp bundan da bir parça kopartıyorum diyeyim. Yani bir parça kullanacağım, yuvarlak yapıyorum. Yaptım. Buna da iyice bastırdım. Şu şekilde bastırdım. Daha sonra buna böyle tırnağımla veya başka bir şeyle şekil veriyorum. Böyle yaptım. Bu da bitti. Şimdi köfte yapacağım arkadaşlar. Köfte için de yine bu yaptığım kırmızı kadar yapıyorum. Köftemi de yaptım. Şimdi sıra geldi hepsini üst üste dizmeye. Arkadaşlar bu yok. Önce alt tabanımı şu şekilde alıyorum. Üstüne kırmızı, yani bu domates oluyor. Bunu koyuyorum. Biraz bastırabilirsiniz. Daha sonra marul, bu da. Bunu da koyuyorum. Koyabilirsem eğer. Daha sonra köftemi koyuyorum. Sonra da üst tabanını, yani ay pardon taban diyorum. Üst ekmeğini koyuyorum. Arkadaşlar bitti. Çok tatlı oldu. Bu daha güzel <laughs> olmuştu. Ama olsun. Bu da böyle oldu. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Hatta kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.